Evet, merhaba kıymetli Nevşehir halkı, kıymetli Nevşehir Teşkilatı basın mensupları. Bugün sahada Anahtar Parti olarak 25. il saha ziyaretimizi şu saat itibariyle bitirdik. Yarın da Nevşehir ve çevresindeki 9 ildeki teşkilatlarımızla politikalarımızı istişare edeceğimiz bir toplantı yapacağız. Nevşehir'i gezdik. Diğer 24 il gibi farklı bir şey yok. Çiftçimiz mahsulünün para etmediğinden, işte suyunun olmadığından, ne ekeceğini yönlendirilmeden tek başına kaldığından, kendi devletinin yanında olmadığından şikayetler Türkiye'nin diğer illeri neyse Edirne'sinden, Tekirdağ'sından, efendim Van'ından, Muş'undan, Konya'sından Nevşehir'i hepsi aynı. Aslında sorun tek, çözümde bir an evvel devletin köye dönmesi. Yani önce devlet köye dönecek, devlet çiftçisinin ve vatandaşının köye dönmesini, köyde kalmasını sağlayacak altyapıyı oluşturacak ki vatandaş köyünü terk etmeyi aklına getirmesin, terk edenler de geri gelsin. Biz Anahtar Parti olarak tarım politikalarında en temel düsturumuz şu. Önce devlet köye dönecek ve devlet üreticisiyle ortak olacak. Şimdi devlet üreticisiyle ortak olacak deyince bazen taaccüple karşılaşıyorum. Bazı insanlar diyor ki ya bu nasıl bir şey? Bakın, devlet üreticisiyle, sanayicisiyle, esnafıyla zaten ortaktır. Devlet vergi yoluyla ortaktır ve bu devletin öz hakkıdır. Şimdi sadece üreticinin kendi gayretiyle elde ettiği kâra ortaklık değil, bizim önerdiğimiz ortaklık üreticinin ihtiyacı olan girdileri faizsiz verip üreticinin mahsulünü, etini, sütünü, buğdayını, patatesini, fasulyesini, kabak çekirdeğini almasını taahhüt etmesidir. O kendisinden başka kimsenin almasına müsaade etmeden çiftçinin kar edeceği şekilde ürünü almayı taahhüt etmesidir. Yani girdiği verecek, maliyeti düşürecek, mahsulü alacak, enflasyonu yönetecek. Devlet üreticisiyle bu denli ortak olduğunda üretici kazanacak, sanayici kazanacak, devletin de vergi geliri artacak. Vergi denen mefhum kardan ödenir. Devlet üreticisinin karını arttırdı mı kendi hazinesini de doldurur.
Devlet su yok, bunu ekme. Buraya hastalık var, patates ekme. Şimdi fasulye hastalandı, fasulye ekme. Ne yapayım, ne yaparsan yap diye üreticisinin önünü açamaz. Devlet kaçak kuyu vurma. Peki ben nasıl tarım yapacağım bilmiyorum diye devlet olamaz. Şu an devleti temsil eden hükümet bizim için devlettir, devlete saygımızdan dolayı. Ama hükümet anladığım kadarıyla Türkiye'nin 25 ilinde yaklaşık 100'e yakın köyünde, 60'a yakın ilçesinde gezdiğimizde, gördüğümüzde devleti temsil eden hükümet temsiliyet vazifesini hakkıyla yapmıyor. Yani özetle iyi yönetilemiyoruz. İyi yönetilememenin sonucu zarar eden bir üretici, dünyanın en pahalı gıdasını tüketen bir tüketiciyle bizi karşı karşıya bırakıyor. Demek ki burada sorun aslında majör. Bir aracı sorunu var, bir girdileri veren aracı sorunu var, ürünü alıp da sanayiye, sanayiden markete giderken bir aracı sorunu var. Büyük karlar buralarda oluşup ne üreticiye ne yatırım yapan sanayiciye bir kar bırakmıyor. Günün sonunda da tüketiciye fahiş fiyattan gıda sunuyor. Bunları yaparken de çiftçi daha fazla ürün elde edeyim diye ilaç firmalarının, kimyasal gübre firmalarının önerilerini doğru yanlış bakmadan, kontrol etmeden daha fazla mahsul almak niyetiyle kullanıyor. Bu da bize zararlı ürün, pestisitli ürün, kalıntılı ürün, efendim çocuklarımızın göbek bağındaki pestisit, tarım ilacı kalıntıları, hastanede adını duymadığımız hastalıklar, beslenme bozukluğundan kaynaklı çocukların psikolojik rahatsızlıkları, yani aç kalan bir kesimden ziyade bir de beslendikçe sağlığı bozulan bir nesille karşı karşıya bırakıyor. Yani devlet üreticisinin yanında olmadığı zaman hem maddi olarak kendi kaybediyor, hem vatandaşını kaybediyor. Köyünde kalacak bir insan, köyünde kalma niyetinde olan, bu niyeti kaybeden bir milletle karşılaşıyor. Köyünü terk ettiği zaman şehirdeki sosyal dokuyu ister istemez kendi adına bozan, adapte olamadığı için çoluk çocuğuyla şehir hayatında hem maliyet anlamında hem uyum anlamında zorluk çeken ailelerle bizi karşı karşıya bırakıyor. Bugün 8 milyonu aşkın uyuşturucu polis kayıtlarında uyuşturucu müptelası gencimiz var. Bunlara bakın, sayı olarak çok büyük bir bölümü Köyünü, kırsaldaki evini, işini terk etmiş ailelerin çocukları. Köyünde 20 bin lirayla evi olan, damı olan, tavuğu, koyunu olan bir aile aynı konforu şehirde 70 bin lirayla elde edemiyor. Kaldı ki şehirde ona kimse 70 bin lira vermiyor. Buralara gelen siyasiler, il il gezen bir takım siyaset yapan arkadaşlar var. Bakıyorum sürekli sorun anlatıyor. Zaten bildiğinizi size anlatarak sizi daha çok demoralize etmek istemiyorum. Bu işin çözümü basit. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, vatandaş, tecrübeli ve tarımı bilen bir vatandaş. Bu millet 1000 yıldır bu topraklarda, 3000 yıldır geldiği yerlerde hayvancılık yapıyor, tarım yapıyor. Zaten dünya ölçeğinde süt verimimiz, et verimimiz, efendim patates verimimiz, fasulye, buğday verimimiz standartların, ortalamaların üstünde. Peki üretim kabiliyetimiz varsa neden üreticimiz bu işi bırakıyor? Neden yaklaşık 8-9 yıl içerisinde 1 milyon çiftçi sistemden çekilmiş? Neden Güneydoğu'dan, Doğu Anadolu'dan başlayıp Orta Anadolu'nun Ege'ye kadar kısımlarında boşaltılan köyler var? Kendiliğinden boşalan araziler bir şekilde ya boş kalmış ya ekilmiş. Çünkü kar edememiş, gelecek garantisi görememiş, kendi kaderini şehirde aramaya gitmiş. Bu aramada da büyük bir çoğunluğu daha farklı, daha sıkıntılı bir durumla karşılaşmış. Anahtar Parti devletle üreticisini ortak edip üreticinin ihtiyacı olan girdiği faizsiz, tağşişsiz, kaliteli gübreyi, kaliteli yemi üreticisine verecek. Bunun parasını da üreticisinin fasulyesi, kabak çekirdeği, patatesi, balı, neyi varsa eti, sütü, mahsulüyle tahsil edecek. Bakın böylelikle aradan faizi kaldırıyoruz. Şu anki <clears throat> tarım ekosistemine göre daha sade, daha net ve hazineye daha çok para bırakacak, hazinedeki bütçeleri daha verimli kullanacak bir yöntem bu. Yüzlerce tarım desteği var. Çiftçi 3 tanesini bilmiyor. Şu an Tarım Bakanımıza sorsak 3 tanesini o da bilmiyor. Bana sorsanız ben de sayamam. Tarım destekleriyle kafası karışmış bir kitle var. Çiftçi sizde bizden destek istemiyor. Çiftçi hükümetten destek istemiyor. Ürününü maliyet artı karla satmak istiyor. Bu her sanayicinin hakkı olan tarım sanayisinde talep ettiği bir haktır. Biz girdiği vereceğiz, mahsulü alacağız. Sanayici sabit fiyatla gıda ham maddesini alacak.
Marketçi yine sabit fiyatla sanayiden çıkan ürünü alacak. Tüketici sabit fiyatla ürünü raftan tüketecek. Bunu bu şekilde yönettiğimizde şu anki enflasyonlardan ziyade belki 1-2 puanlık bir enflasyon olabilir. Gıdada bir gıda enflasyonunu yok etmiş oluyoruz. Ülkemizin kaynaklarını en verimli şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Kazancını garanti eden çiftçi köyünü terk etmiyor, terk edeni geri döndürmüş oluyoruz. Hazinemizi doldurmuş oluyoruz. Kontrollü bir tarımla, planlı bir tarımla tüketicimizin sağlıklı gıdaya en uygun fiyatla buluşmasını sağlamış oluyoruz. Yani üreten varsa, tüketen varsa, üretme kabiliyeti varsa, üretenin ve tüketenin üzgün olduğu bir ülke ne siyasete ne ekonomik anlamda hiçbir açıklamayla açıklanamaz. Ülkemizdeki durum da budur. İnşallah Anahtar Parti sorunlara çözüm üreten, bu ürettiği çözümleri hükümete tavsiye olarak söyleyen, kurulduğu günden beri yaparsanız millet bir an önce bu iyiliğe kavuşur. Yapmazsanız biz gelir yaparız. Çok açık. Biz gelince şunu yapacağız, biz gelince rahat edeceksiniz kavramıyla çiftçiyi oyalayan, efendim çiftçiye yeşil ışık yakan, göz kırpan bir tarım politikası yazmadık. Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu'nun liderliğinde net, şeffaf, insanın anlayacağı insana değen politikalarla partiyi kurduk. Bu politikalarımızı da şehir şehir, kasaba kasaba gezip anlatıyoruz. Devlet üreticisiyle ortak olacak. Devlet köye dönecek ki üretici köyde kalsın ve gidenler geri gelsin. Üreteceğiz. Gıda, öncelikle gıdamızda kimseye mahkum olmayacağız. Bize kaç liraya verecekler, şimdi verecekler mi, vermeyecekler mi diye bir endişe taşımayacağız. Nesillerimizi sağlıklı gıdayla, yeterli proteinle yetiştireceğiz. Gençlerimiz zeki olacak, bilim çalışması yapacak, yurt dışına gidip gidecek ama çalışacağı zaman ülkesine gelecek, belki eğitim için gidecek, belki seyahat için gidecek. Kendi ülkesinde bir gelecek kurgulayacak. İnşallah bütün bunlar için biz yaptığımız politikaları sahada imkanımız dahilinde, gücümüz yettiğince her hafta bir veya iki şehirde duyuruyoruz. Bir seçim tarihi belli olmadan seçime yönelik bir siyasetçi değiliz. O manada organik bir siyasi partiyiz biz. Konvansiyonel değiliz. Yani seçimden seçime uğraşan değil. Çünkü kurduğumuz tarım politikası da hasattan hasata, harmandan harmana çiftçiyi hatırlayan bir politika değil. Bizim politikamız 365 gün üniversitesiyle, kamu kuruluşlarıyla, önder çiftçileriyle, kooperatifleriyle, bölgedeki gıda sanayicisiyle, bölgedeki perakendeciyle, bölgede yaşayan ihracatçıyla 365 gün üreticinin yanında olan, siparişini veren, üreticinin ürününün alım garantisini veren bir kooperatifle Koordineli olarak çalışmak istiyoruz. Bu iş harmanda kader kısmet spor toto değil. Ne ekersen onu biçersin. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Tarımda çiftçi ekti. İşte 6 ay sonra, 7 ay sonra hadi harman oldu. Bir 6 ay sonra işte bir gündem edelim. Hadi buğday fiyatı açıklanacak, bir gündem edelim. Patates fiyatı açıklanacak değil. Çiftçi 365 gün yanında durmamız gereken, şehirdeki insanın da, kırsaldaki insanın da, köydeki insanın da rızkını, efendim gıdasını sağlayan cefakar, cefakar diyorum. Bakın Osmanlı'dan bugüne tımarlı sipahi dediğimiz o çiftçi Osmanlı ordusunun %70'lerini ihtiva ediyordu. Yani bu çiftçiyle biz bu vatanı almışız. Şu an o vatan toprağını ekiyor. Yani Osmanlı ordusunun %70'i tımarlı sipahi. Tımarlı sipahi kim? Çiftçi. Ekiyor, biçiyor, savaş çıktı. Toplanın, savaşıyor. Orayı yurt ediniyor, gidiyor orayı da ekip biçiyor. Şimdi onlardan gelen ve bize Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kalan bu kıymetli topraklarda savaştırmıyoruz ama o savaş günlerinden daha sıkıntılı günler yaşıyor çiftçimiz. Çünkü mahsulü değersiz, çiftçiliği değersiz, yaptığı iş kendi çocuklarına göre bile değersiz. Şehirde, üniversitede, lisede okuyan çocukları gururla benim babam çiftçi diyemiyor. Çiftçilik mesleğinden utana sıkıla bahsediyor. Dünyanın en onurlu mesleği. İlk insanın, ilk peygamberin mesleği, bizim peygamberimizin mesleği. Dünyanın, insanların karnını doyuran bir meslekten bizim gençlerimiz benim babam çiftçi diye övünerek bahsedemiyor. Biz çiftçinin yanında duracağız. Ürettiğine kalite, kalitesine verim artıracağız. Verim maliyetlerini düşüreceğiz. Çiftçilik mesleğini hak ettiği onuru hızlıca kazandıracağız. İnşallah Anahtar Parti, Anahtarım bizim sosyal medya uygulamamız. Takip ederseniz gündemi, gündemle ilgili çözümleri paylaşan, sadece çözümleri konuşan, her paylaşımda mutlaka çözümü anlatan bir parti olduğumuzu görürsünüz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.